Merhaba, ben Selçuk Çetiner. yirmi beş Eylül'de doğanların özellikleri. yirmi beş Eylül'de doğanlar, Terazi burcunun diplomatik, adaletli ve uyumlu yapısını taşırken, numerolojik olarak yirmi beş sayısının getirdiği entelektüel derinlik, sezgi gücü ve bireysel farkındalık enerjisini de içlerinde barındırırlar. yirmi beş sayısı, ruhsal farkındalık, analitik düşünce, içgörü ve sezgiyle bağlantılıdır. Bu nedenle yirmi beş Eylül doğumluları sadece sosyal ve zarif değil, aynı zamanda derin düşünen, sezgisel ve bireysel keşfe açık bireylerdir. Bu kişiler, Terazi burcunun sosyal doğasına rağmen, yalnız kalmaya ve iç dünyalarını keşfetmeye de büyük bir ihtiyaç duyarlar. Bir yandan insanlarla kolayca iletişim kurabilirken, diğer yandan belirli zamanlarda kendilerini izole ederek düşüncelerine odaklanmak isterler. Hayatta dengeyi sağlamak, onlar için en büyük amaçlardan biridir. yirmi beş Eylül doğumlularının en büyük motivasyonu, hem zihinsel hem de ruhsal olarak gelişmek ve çevrelerine bilgelikleriyle katkı sağlamaktır. Onlar için maddi başarı kadar, içsel gelişim ve ruhsal farkındalık da büyük bir öneme sahiptir. Eğer içsel dengelerini koruyabilirlerse, insanlara hem rehberlik eden hem de derin düşünen bireyler olarak hayatlarında büyük fark yaratabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. yirmi beş Eylül'de doğanlar, dışarıdan bakıldığında çekici, etkileyici ve zarif bireyler olarak algılanırlar. Terazi burcunun getirdiği sosyal çekicilik ve estetik anlayış, yirmi beş sayısının derin düşünme kapasitesiyle birleştiğinde, ortaya hem mantıklı hem de sezgisel bireyler çıkar. Duygusal olarak, ilişkilerinde hem entelektüel hem de ruhsal uyum ararlar. Partnerlerinden sadece romantik bir bağ değil, aynı zamanda zihinsel olarak tatmin edici bir ilişki de beklerler. Onlar için aşk, sadece fiziksel veya duygusal bir çekim değil, aynı zamanda ruhsal bir uyum ve ortak bir anlayış meselesidir. Eğer bir ilişkide derin bir bağ ve anlam hissetmezlerse, hızla uzaklaşabilirler. İlişkilerinde en büyük öncelikleri, huzur ve karşılıklı anlayıştır. Tartışmalardan ve kaostan hoşlanmazlar, her zaman diplomatik ve uzlaşmacı bir tutum sergilerler. Ancak bazen, uyumu koruma adına kendi duygularını ve isteklerini bastırabilirler. Daha fazla açık iletişim kurmayı öğrenmeleri, ilişkilerinde daha sağlam bağlar kurmalarına yardımcı olacaktır. Sevdiklerine karşı oldukça nazik, duyarlı ve düşüncelidirler. Onları mutlu etmek için çaba gösterirler, ancak bazen fazla fedakar olup kendi ihtiyaçlarını geri plana atabilirler. Kendilerini de ön planda tutmayı öğrenmeleri, ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olacaktır. Zihinsel ve ruhsal yapı. yirmi beş Eylül doğumluları, oldukça analitik ve sezgisel düşünce yapısına sahiptirler.
Olayları hem mantıksal hem de ruhsal boyutlarıyla değerlendirebilirler. Terazi burcunun getirdiği diplomatik zekayı, yirmi beş sayısının getirdiği içsel bilgelik ve sezgiyle birleştirerek hem sosyal hem de derin düşünebilen bireylerdir. Ruhsal olarak, hayatın anlamını sorgulayan ve yüksek bilinç düzeyine ulaşmaya çalışan bireylerdir. Sezgileri son derece kuvvetlidir ve çoğu zaman olayların nasıl gelişeceğini önceden hissedebilirler. Meditasyon, felsefe, psikoloji, astroloji veya spiritüel öğretiler gibi alanlara ilgi duyabilirler. Ancak bazen fazla analitik yaklaşımları nedeniyle sezgilerini tam olarak dinlemekte zorlanabilirler. Eğer sezgileriyle mantıklarını dengeli bir şekilde kullanabilirlerse, büyük içsel farkındalık geliştirebilirler. Bu bireyler için en büyük ruhsal derslerden biri, aşırı fedakarlık yapmamaktır. İnsanlara yardım etmek ve rehberlik etmek onlar için doğal bir eğilim olsa da, kendi ruhsal ve duygusal dengelerini de korumaları gerekir. Eğer kendilerini ihmal ederlerse, zamanla tükenmiş hissedebilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. Aşırı düşünme ve kaygı, zihinleri çok hızlı çalıştığı için, bazen gereğinden fazla analiz yaparak kaygı içine girebilirler. Daha fazla akışına bırakmayı öğrenmeleri faydalı olacaktır. Başkalarına fazla odaklanma, insanları mutlu etmek için kendi isteklerini geri plana atabilirler. Kendi mutluluklarını da ön planda tutmaları önemlidir. Duygusal bastırma, diplomatik olmak isterken, kendi isteklerini ve hislerini bastırabilirler. Açık ve net iletişim kurmayı öğrenmeleri gereklidir. Kararsızlık, terazi doğalarının bir getirisi olarak, seçenekler arasında gidip gelme eğiliminde olabilirler. Daha net ve hızlı kararlar almayı öğrenmeleri faydalı olacaktır. Güçlü yönleri. Sezgisel ve analitik zeka, hem mantıklı hem de sezgisel düşünme becerisine sahiptirler. Etkileyici iletişim becerileri, insanlarla kolayca bağ kurabilir ve etkileyici konuşmalar yapabilirler. Estetik algısı, sanat, tasarım ve güzellik konularında doğal bir yetenekleri vardır. Duygusal derinlik, ilişkilerinde derin bağlar kurmaya önem verirler. Barışçıl ve uyumlu yapı, çevrelerinde huzur yaratma konusunda oldukça başarılıdırlar. Öneriler. Daha fazla netlik geliştirmelidirler. Kararsızlıklarını azaltarak, hayatlarında daha sağlam adımlar atmalıdırlar. Duygularını açıkça ifade etmelidirler. İnsanlarla ilişkilerinde daha net olmalı ve kendi isteklerini de dile getirmelidirler. Sezgilerine daha fazla güvenmelidirler. Mantık ve sezgiyi dengeli bir şekilde kullanarak daha sağlıklı kararlar alabilirler. Kendi ruhsal dengelerini korumalıdırlar.
Başkalarına rehberlik ederken, kendi ruhsal ve duygusal sağlıklarını da ihmal etmemelidirler. Sembolizm ve elementler. Element, hava, terazi etkisi. Gezegen, Venüs, Neptün, aşk, diplomasi, sezgisel farkındalık. Numeroloji, yirmi beş iki beş yedi, bilgelik, ruhsal farkındalık, içsel derinlik. Taşları, ametist, ruhsal farkındalık, lapis lazuli, bilgelik ve sezgi, pembe kuvars, sevgi ve duygusal denge. Ruhsal hayvanları, baykuş, bilgelik ve sezgi, yunus, neşe ve sezgisel zeka. yirmi beş Eylül'de doğanlar, hem sezgisel hem de analitik zekalarıyla hayatlarında büyük başarılar elde edebilirler. Eğer kendilerini fazla sorgulamadan ve aşırı analiz yapmadan sezgilerine güvenmeyi öğrenirlerse, hem ruhsal hem de zihinsel anlamda daha huzurlu olabilirler. Sezgilerini ve mantıklarını dengeli bir şekilde kullanarak, hem kendi yaşamlarına hem de çevrelerindekilere büyük katkılar sunabilirler.